Partilerimizin değerli başkanları, sivil toplum örgüt, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanı ve yöneticileri, değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli delegelerimiz, kadınlarımız, gençlerimiz ve gönül bağıyla burada bulunan tüm hemşehrilerim. Bugün Tokat Merkez İlçe Teşkilatımızın kongresinde sizlerle bir arada bulunmanın onurunu yaşıyorum. Öncelikle kongremizin partimize, şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Görev alacak arkadaşlara şimdiden başarılar temenni ediyorum. Değerli dava arkadaşlar, İYİ Parti milletimizin umudu. Türkiye'nin yarınlara daha güçlü yürümesi için kurulmuş bir hareketin adıdır. Bizler siyaseti koltuk için değil, milletimizin refahı, devletimizin bekası ve evlatlarımızın geleceği için yapıyoruz. Bugün burada bir kongre yapıyoruz. Ama aslında yaptığımız şey birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, demokrasinin en güzel örneğini sergilemek ve partimizin yarınlara daha güçlü taşımaktır. Tokat, tarihiyle, kültürüyle, üretken insanıyla, milli ve manevi değerlerine bağlılığıyla Türkiye'nin özüdür. Biz bu özden güç alıyoruz, Tokat'ın sorunlarını biliyoruz. Çiftçimizin, köylümüzün üretimde yaşadığı sıkıntıları, esnaflarımızın ayakta kalma mücadelesini, emeklilerin, emeklilerin geçim derdini, gençlerimizin işsizlikle boğuştuğunu, kadınlarımızın siyasette ve hayatta daha çok desteklemeye ihtiyaç duyduğunu ve birçok buna benzer sorunları çözmek için İYİ Parti olarak biz buradayız. İYİ Parti olarak milletimizin sesini duyurmak, haksızlığa karşı durmak ve Türkiye'nin her köşesine umut olmak için çalışıyoruz. Tokat teşkilatları olarak da her zaman milletimizin yanında olduk, yanında da olmaya devam edeceğiz. Kıymetli dava arkadaşlarım, siyasi mücadelemiz kolay olmayacak. Biliyoruz ki bu yol dikenlidir ve zorludur. Ancak bizim yürüdüğümüz büyük, bizim yüreğimiz büyük, davamız haklı, inancımız da kuvvetlidir.
Bugün buradan yükselen ses yarın Tokat'ın her sokağında, her köyünde, her ilçesinde duyulacaktır. Bu kongre yalnızca yönetim belirlemek için değil, Tokat'ta İYİ Parti'nin iktidar yürüyüşünü başlatmak için adımdır. Seçilecek arkadaşlarımızın tek bir hedefi olmalı. Kapısı çalmadık ev, gönlü kazanmadık vatandaş bırakmamak. Çünkü biz siyaseti Ankara koridorlarında değil, Tokat'ın köylerinde, kasabasında, pazarında, tarlasında, esnafın dükkanında yapıyoruz. Bizim için siyaset millete dokunmaktır. Değerli yol arkadaşlarım, Genel Başkanımız Sayın Mustafa Dervişoğlu'nun cesaretini ve azmini ve kararlılığını örnek alarak Tokat'ta İYİ Parti bayra- bayrağını daha yükseklere taşıyacağız. Milletimizin beklentisi büyüktür. Biz bu beklentiyi karşılamak için gece gündüz çalışacağız. Bugün burada demokrasi kazanacak, birlik beraberlik kazanacak. Çünkü biz ayrı düşmek için değil, bir olmak, diri olmak ve iri olmak için varız. Burada söz, sözlerime son verirken tekrardan kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Seçilecek başkanımıza ve yönetimine, yönetimine başarılar diliyorum. Hep birlikte Tokat'ta Türkiye'yi iyilere, iyileri iktidara taşıma etmek için buradayız ve mücadelemizde e, bugün tekrardan start vereceğiz Tokat'ta. Hep bütün e, gelen hemşehrilerimize de tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Divan, değerli divan, şehrimizin değerli, değerli S T K yöneticileri ve başkanları, bugün bizim dördüncü olan kongremizde bizleri yalnız bırakmayarak aramızda bulunan e, siyasi parti başkanlarımız ve yöneticilerimiz, genel merkez yöneticilerimiz, geçmiş dönem il başkanlığımız, ilçe başkanlıkları yapmış değerli başkanlarımız, partisi, partisine emeği geçen değerli e, partilerimiz ve değerli delegasyonumuz. İYİ Parti Merkez İlçe Tokat dördüncü Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üç yıl önce, üç yıl önce sizlerin, yani partimizin cesur yüreklerinin takdiriyle vermiş olduğunuz bu onurlu ve gururlu yönetimi yönetmiş, elimizden geldiği kadar üç yıl içerisinde partimizin kapısını kapatmadan, görevimizi bırakmadan, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığımızı Sizler de temin olarak gördünüz. Eksiklerimiz olmuş olabilir, kusurlarımız olmuş olabilir ama partililerimizin ve siz değerli delegasyonun her zaman fikirleri ve önerisine elimizden geldiği kadar uymaya çalıştık. Çünkü bu bugün de burada dördüncü kongremizde seçeceğimiz yönetimimiz sizlere ve Tokat'ımıza hizmet etmek ve partimize, partimizin bayrağını şehrimizde, memleketimizde sallamaktır. İnanıyorum ki bugün burada kazanan İYİ Parti olacak. Kazanan adaylarımız değil, buradan bu kapıdan çıkanlar Fatih Başkanı veyahut da Arif Er yönetimi olarak İYİ Parti olarak çıkacağız. Ve şehrimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Huzurunuza çıkacağız. Biraz sonra listede göreceksiniz. Tokat'ımızın problemlerini bilen, çiftçimizin, üreticimizin, esnafımızın, sanayicimizin, öğrencimizin yanında olan yeni yönetim ve güçlü bir siyaset anlayışıyla yol alma noktasında huzurlarınızdayız. Evet, neler yapılamadı ya da biz neler yapacağız? Bunları konuşmak istiyorum. Üniversitemizin, hepiniz biliyorsunuz, Fen ve Edebiyat Fakültesinden dört tane, Ziraat Fakültesinden iki tane, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden üç tane, Meslek Yüksekokulu'ndan dört tane olmak üzere bir bilim heyeti oluşturduk. Yaklaşık iki yıldır Tokat'ın problemleriyle ilgili trafik, deprem, kentsel dönüşüm, yerelde esnafın sorunları, geçtiğimiz kış yaşanan zirai don olayı, bu konularla ilgili çeşitli raporlar hazırladık. Biz bunları siyasetleştirmek istiyoruz, siyasete dökmek istiyoruz. Allah nasip kısmet ederse biz koltukları değil, ayakkabılarımızı eskitmek için yola çıkıyoruz. Evet.
Hayırlı, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Aa, yolcu oldu abi.